Selamlar Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bu videomuzda beynin en güçlü olduğu yaşı anlatacağız. İyi seyirler. İnsan beyni oldukça karmaşık bir yapıda. Bilim insanları tarafından her ne kadar büyük bir bölümü çözülse de içerisinde hala gizemler barındırıyor. Geçtiğimiz günlerde insan beyninin çok boyutlu yapılar oluşturabildiği ortaya çıkmıştı. Bu kez ise yapılan yeni bir çalışmada bilim insanları insanların bilişsel performansının yirmi yaşına kadar keskin bir şekilde arttığını keşfettiler. Peki insan beyninin en güçlü olduğu yaş hangisi? Detaylara birlikte bakalım. Münih Ludwig Maximilian Üniversitesi'nden bilim insanları beyinlerimizin yaşla birlikte gelişip gelişmediğini görmek için bir araştırma yaptı. Bu araştırmada son yüz otuz yılda oynanan binlerce satranç oyunu incelendi. Ekip bin sekiz yüz doksan ile iki bin on dört yılları arasında oynanan yirmi dört binden fazla profesyonel satranç oyununu inceledi ve bu süreçte gerçekleşen bir nokta altı milyondan fazla hamleyi analiz etti. Performansın kalitesini belirlemek için araştırmacılar, bilgisayar tabanlı bir satranç motoru tarafından önerilen en uygun hamleye yapılan her hareketi karşılaştırdı. Son yüz yirmi beş yılda satranç oynama performansında bir artış keşfeden ekibe göre tür olarak daha akıllı hale geliyoruz. Araştırmanın yazarları yöntemlerini şöyle açıkladılar. Bu, uzun bir süre boyunca farklı yaşlarda aynı birey için bireysel performansın kesin ve karşılaştırılabilir bir ölçümünü sağladı. Son yüz yirmi beş yılda performans özellikle yirmi yaşın altındaki bireyler için arttı. Bulgular, performansın yirmili yaşların başlarına kadar kesin bir şekilde arttığını, otuz beş yaşında ise zirveye ulaşmadan önce yaşanan düzlüğe kadar hörgüç şeklinde bir eğri olarak ilerlediğini gösteriyor. kırk beş yaşında beynin performansı biraz düşmeye başlıyor. Çalışmaya göre insan beyni en iyi performansına otuz beş yaşında ulaşıyor. Bilişsel performans otuz beş yaşındayken zirveye ulaşıyor. Çalışma ayrıca insanların kolektif bir tür olarak yıllar içinde daha akıllı hale geldiğini ve bilişsel performansın en hızlı yükselişinin ev bilgisayarlarındaki satranç oyuncularının daha yaygın hale geldiği bin dokuz yüz doksanlarda olduğunu ortaya koydu. Oyuncular birdenbire her durumda mümkün olan en iyi hamleleri bilen ve oynayarak gelişebilecek bir makineye karşı kendilerini zorlayabildiler.
Öte yandan yazarlara göre son yıllarda satranç motorlarının ve çevrimiçi oyun fırsatlarının ortaya çıkması, oyuncuların daha fazla satranç bilgisi biriktirmelerine ve yaşamlarının erken dönemlerinde hazırlık yapmalarına yardımcı olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için like atabilir ve daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz Instagram adresinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.